Gel bakayım gel. İlk taşıtı inceleyelim bakalım. Kaçakçı olabilir mi? Selamun aleyküm usta. Çık bakayım. Çık. Yerleri yılan simgesi. E, o zaman ne yapmam gerekiyor? El fenerim var. Yani U V ışığı, mavi ışıkla bakacağız abi. Diyor kaçak mal saklama yerlerini besliyor. Tekerlek, tavan döşemesi, çamurluk. Allah! Buldum. Nasıl gireceğim içeri? Girdim. Ne çıkıyor oradan? Lan ne bu? Oğlum bu ne? Canını yediğim. Oğlum bu malları bazen parçalar arasında saklanıyor diyor. Bakıyorum yok. Burada var mı? Ha, bak bak bak. Neyse. Ne? Aha! Oo, onu da buldum. Ver lan belgelerini. Ha, bu piçi <laughs> küfür de ediyor. Tutukla. Ha, konuşma lan. Geç içeri. Hırt. Dur ben yine artık kapatayım. Hadi canım. Hadi senin kapını kapayalım.